Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örneğimle geldim arkadaşlar. Hem sık iğne hem çiçekli rengarenk çiçeklerimiz olacak. Ee, örneğime geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolar için de abone olmanızı bekliyorum. Şimdi örneğimize geçelim arkadaşlar. Örneğimiz bu renklerle yapacağım. Şimdi zürafasız gidiyorum. Yine zürafa sevenler e, zürafa gidebilir. Aynı zamanda arkadaşlar bütün iğne oyalarımızı e, zürafalarımızı sık gidersek eğer e, şey e, yazmayı yıpratmayız arkadaşlar. Hani seyrek gidildiği zaman üzerine de sık gidildiği zaman çeker. Yani buralarda delikler oluşur. Bunu, bunu da buradan söylemiş olayım size. Şimdi birazcık zürafa gittim ben. Burada üç altıncı zürafamın üzerine atlıyorum buradan. Geriye dönüyoruz ve buraya atladık. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bu sıradaki zürafalarımıza batarak gidiyoruz. Renkli yazmalarınıza çok güzel gidecek bir model. Böyle çiçekli, cıvıl cıvıl. Ve buraya yine döndük ipimizi. Ve şimdi yine kenar pırpırlarımızı unutmuyoruz. Buraya bir tane pırpır bırakıyoruz. Ve tekrar bu şekilde zürafalarımıza batarak gidiyoruz. Ve yine bu tarafa döndüm. Yine bir tane pırpırımı bırakıyorum buraya. Azaltma yapıyoruz. Çoğaltma yapmıyoruz bu. Küçük dağlarımız aslında bu.
Yine döndük. üç tane zürafamız kaldı. Ve buraya yine bir pırpırımızı yapıyoruz. İki tane zürafamız kaldı arkadaşlar. bire kadar düşürüyoruz zürafalarımızı. Son zürafam kaldı ve buradan pır üzerine dönüyorum. Yine buraya da bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Ve şimdi bütün burada gözeneklerimize batarak iniyoruz arkadaşlar. İpimizi burada kesmiyoruz. Bu şekilde aşağıya kadar indik. Şöyle hafif pırpırlarımızı düzeltme yaptık. Şimdi buradan yine zürafa yaparak gidiyoruz. sekiz tane zürafa yapıyoruz. üç, altı tane olmuş. sekizinci zürafamı da yaptım. dört, sekiz. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafamı dönüyorum. Çok sık sık olduğunu düşünürseniz arkadaşlar, isterseniz bir tane daha zürafa yapalım. Çok sık olduğunu düşünenler de daha fazla yapabilir. Arayı fazla bırakabilir. üç, altıncıya dönüyoruz. Bu şekilde zemini bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, zeminimiz bu şekilde. Söylediğim gibi bu ara mesafeleri biraz daha fazla bırakabilirsiniz. Şimdi çiçeklerimize geçelim arkadaşlar. Burada iki tane boşluk bırakıyoruz. Buradaki zürafamıza ipimizi tutturup ve buraya dört tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırlarımız büyük olmayacak şekilde. Bu şekilde pırpırlarımızı yaptık. Şimdi diğer pırpırlarımı da yapıp üzerine geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki pırpırlarımızı yaptık. Şimdi bir sarı ipimi buradaki beyaz pırpırımın ilk baştaki pırpırıma battım. Tutturdum ipimi ve şimdi sıradaki pırpırıma battım. Şu şekilde ve yine burada bu şekilde yuvalar oluşturacağız ve diğer pırpırımı da battım. Şu şekilde. Şimdi bunlara sık iğne doldurarak gidiyoruz. Ben yine saymıyorum. Sayarak da yapabilirsiniz. Biraz emekli bir modelimiz arkadaşlar. Her tarafı sık iğne olduğu için biraz uğraştırıcı. Bu şekilde. Şimdi ikinci yuvama geçtim. Yine sık iğne doldurarak gidiyorum.
Bu şekilde bir tane daha buraya yapayım. Ve son yuvamı da sık iğne ile dolduruyorum. En son pırpırıma da batıyorum. Bu şekilde diğer renklerimi de yapıp sizlere dönüyorum inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimizin son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi hem sık iğne hem yani ağır görüken bir model. Çok da birazcık da emekli arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.